Haluk Saçaklı Kaliteli Yaşam Akademisi'nden herkese merhaba. Sağlığınız için ne yapmalısınız? İkinci konumuz stresinizi kontrol etmeyi öğrenin. Stresi yok edebilmek çok zor. Kimse yok edemez. Ama onu kontrol edebilmek hepimizin elimizde. Az olan stres sağlığımıza sağlık katar. Nasıl egzersiz yaptığımız zaman kalbimiz her zamankinden daha fazla kan pompaladığı an aynı şekilde az stres sağlığımıza sağlık katar. Ama yoğunluğu arttığı zaman da canımızı okur. Eğer biz stresi kontrol edemezsek neler başımıza gelecek? Kalp hızı her zamankinden çok daha hızlı artacak. Normalde erkekler 60-80 dakikada atarken kadınlar 70-90, çünkü bizim kalp kasımız daha büyük. Bu stres anında sanki yerinden çıkacakmış gibi 130, 140, 180'lere gelir. Tansiyon bir anda fırlar. Normalde 11-7 iken 14-15'lere, küçük 9'lara gelir. Bunlar hep tehlikeli. Kaslarımız gerilir. Kas katı kesiliriz. Eğer biz stresi kontrol edemezsek yüksek tansiyon, kalp hastalıkları riski, diyabet riski artar ve bunun tek nedeni var, bağışıklık sistemimiz çökmesinden dolayıdır. Stres, uyku bozukluğu, hatta bizi depresyona kadar sokar. Sadece bununla kalmaz, kas ve kemik yoğunluğundan anlamlı kayıplara neden olur. Haluk Hocam, belirtileri nasıl olur? Kalp çarpıntısı artar. Böyle pır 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 hissederiz. Bir anda geriliriz. Ağzımız kurur. Konuşamaz duruma geliriz. Bize su ver diye bizi uyarıyor. Bunun dışında irkilme dürtüleri olur. Agresif ve saldırgan oluruz. Yine saklanma dürtüsü olur, uyku bozukluğuna neden olur. Çözümümüz nedir? Zamanımızı çok iyi yönetmeyi öğreneceğiz. En büyük hatamız bu. Zamanı yönetmeyi çoğumuz bilmiyor. Olumlu düşünme alışkanlığı edinin. Yani pozitif düşünün. Bunları elde edebilirseniz stresin içeride elde edebileceği, yapabileceği tahribatı minimal düzeye düşüreceksiniz. Düzenli egzersiz yapın. Ayak kaslarınızı, bacağı değil, ayak kaslarınızı şöyle bir 10-15 saniye sıkın, böyle karıncalansın, yavaşça bırakın. Bu 10 tekrar yapın, stres azalacak. Yoga yapın. Yine zihninizi ve bedeninizi yoga ile rahatlatabilme şansına sahipsiniz. Namaz kılanlar özellikle yatsı namazını daha uzun, içine girerek daha soluklu kılmalarında yarar var. Gün içerisindeki stresi azaltabilirler. İş yükünüzü azaltmak zorundasınız. Kendinize küçük ama etkili dinlenme molaları verin günlük çalışma hayatınızda.
Hayatta hayır demeyi öğrenin. Bu 5 kelimeyi eğer öğrenemiyorsanız, yeri geldiğinde kullanamıyorsanız sizin stresinizi kimse azaltamaz. Hafta sonu şöyle bir beyaz kağıt alın, ikiye bölün, evet ve hayır. Hiç kimsenin etkisi altında kalmadan bir çetere atın. Eğer akşamleyin %50 %50 evetle hayırlar birbirlerine yakın ise yaşantınız çok iyi. Aynı şekilde devam edin. Eğer evetler ağır basıyorsa %60 %70 ise sizi herkes kullanır. O zaman yanlış yoldasınız demektir. Uyumaya çalışın. Uyku stresi azaltır ama ne yazık ki çoğumuzun gerginlik anda uykusu kaçar. Stres topu sizin için aldım. Gerginlik anda kaslarımız geriliyor dedim. Alın bu stres topunu, sıkın bırakın, sıkın bırakın. Sıkabildiğiniz kadar 5, 10, 20, 30, 40, 50. Sonra diğer elinizi alın. Gerginlik anda bunu sıktığınız zaman bütün gerginliği azaltacaksınız. Bakın insanlar çok gerildiği an arabaya yumruk atıyor, duvara, cama yumruk atıyor, orasını burasını kırıyor. Karşı tarafa zarar veriyor, kendisine de zarar veriyor. Kaslar gerildiği için o yükü bu stres topuyla azaltabilme şansına sahipsiniz. Dik durun. Kambur durumunda stres canınızı okur. Hemen dikleşin. Derin derin karından nefes alıp vermeyle rahatlamaya çalışın. Sakin bir ortamda şöyle iki avucunuzu yan yana getirin. Bastırırken karından derin bir nefes alıyorum. Yukarı doğru uzanıyorum. Tutuyorum bir iki saniye, yavaşça ağızdan nefesi bırakırken küçülüyorum, küçülüyorum, kasları gevşetiyorum. Bir 10 tekrar yapın. Sakin bir ortamda camı açın, temiz bir havaya doğru sevdiğiniz bir müziği de koyun. Bakın stres azalacak. Gözlerinizi kapayın. Sakin bir ortamda 10 dakika kendinize zihinsel tatil verin. Yüz kaslarınızı gevşetin, gülümseyin. Sevdiğiniz birini en azından telefonla arayın. Bakın gerginlik azalacak. Yüzünüzü 15 saniye sıkıca bastırın, bırakın. Gerginliği azaltacaksınız. Gülmeye zaman ayırın. Özgüveninizi ve öz saygınızı arttırın. Çok yer gezin, az televizyon seyredin. Merkezi sinir sistemimizdeki gerginliği azaltmak için en iyi yol aerobik ortamda, yani ılımlı egzersizlerdir. Gerildiğiniz zaman kendinizi dışarı atın, bir 15-20 dakika yürüyün. Eğer dışarı çıkma fırsatınız yok ise en azından bir balkona çıkarak orada öğrettiğim o diyafram nefesini en azından bir 20-30 tekrar edin. Düzenli egzersizler size ne katkı sağlayacak? Merkezi sinir sistemindeki gerginliği ve kilitlenmeyi azaltacak. Stres etkisini ile salgılanan hormonların büyük bir kısmını normal yolla harcayarak kısa bir sürede gevşeme etkisini yapacak. Bunlara dikkat edin. Stresi azaltan besinler nelerdir?
Balık çok yararlıdır. İçinde omega 3 yağ asidi var. Kuru baklagiller, kuru fasulye, nohut gerginliği azaltır, biraz gaz yapar ama bol bol marul yıkayın, limonu sıkın yiyin. Ceviz, fındık, badem. Bu yağlı tohumlar stresi azaltmakta çok çok etkilidir. Beyaz undan yapılmış unlu mamuller yerine esmer undan yapılmış tahıl grubunu tercih edin. Öbürü şeker dalgalanmasına neden olacak. Bunları yapabilirseniz stresi azaltacaksınız. Yine limon sıkın bir bardağa, biraz su ilave edin, için. Yeşil elma koklayarak, ısırarak tüketmeye bakın. Bunlar hep stresi azaltma açısından size büyük katkı sağlayacak. Stressiz bir yaşam ne yazık ki yok ama onu kontrol edebilmek sizin elinizde. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.